En üsttekini bas bakalım. Aldım.
Altı.
Kendi kapıyı ortadan. Oo.
Burada da eminim.
Hadi gel bakalım.
Ya gene korkunç.
Korkma gel.
Tahta burası değil mi? He?
Evet.
Burası.
Evet tahtayı buldun.
Haydi gel.
Ya.
Devam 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 korkma.
Hadi Ali Osman.
Bunu hiç özlememişim.
Sen istedin hadi gel.
Hani aşağıya, hani aşağıya atlayacaktın daha.
Evet, evet. Ben asansöre gelirim belki. Arkamda asansör vardı değil mi?
Evet.
Evet. Haydi gel.
Dur be, bir yere değeceğim. Bir yere değmek istiyorum. Tahtanın.
Haydi atmayalım korkma.
Dur be, bir şey düşünüyorum.
Daha oyuna geçeceğiz hadi hızlı ol.
Tamam ya.
Hadi gel korkma.
Burada bir şey söyleyeceğim. Böyle aşağı atlarsak normalde burada böyle aşağı atlar gibi mi görünüyor?
Evet. Evet.
Oo, o zaman kötü.
Aşağıya bakmadan adım at. Yukarı kaldır kafanı.
O zaman aşağı bakıyorum.
Odanın içindeyiz gel korkma haydi. At bir adım daha korkma.
Kafanı yukarı kaldır. Yukarı bak. Tamam adım at yavaş yavaş.
Devam.
Bismillahirrahmanirrahim.
Korkma devam. At bir adım daha. Aynen böyle aferin sana gel. Devam. Devam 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 devam. Aferin. Şimdi sola dön. Geriye dönemezsin çünkü yanında ben varım tamam mı?
Tamam.
Sola dön.
Döndüm.
Hı. Hadi karşıya doğru zıpla. Bir adım at.
Hayır!
Evet.
Asla!
Aşağıya doğru bir adım at.
Yapabilirsin.
Asla!
Şöyle yap beni dinle.
Aşağı.
Tamam beni dinle.
Bak abini, abini dinle.
Ayağının ucunu yere bas bakalım ya. Gerçek hayattaki tahtanın altına bas ayağının ucuyla.
Yok biliyorum gerçek hayatta da burada düşer gibi görünüyor değil mi?
Hayır. Hayır hayır. Ellerini indir önce gözlükten. Gözlük görüntü gitmesin. Ayağını bir uzat bakalım aşağıya doğru. Gerçek hayattaki yeri bir hisset. Anladın mı demek istediğimi?
Hissettim hissettim.
Hayır. ileri doğru. Tahtanın altına uzat ayağını.
Ama gerçekten düşer gibi görünüyor korkuyorum.
Hayır hayır. Sen ayağını uzat bakalım.
Hayır hayır hayır.
Ayağını uzat. Gel tutun beni hadi. Tamam bırak şimdi beni. At oraya.
Hayır!
Haydi gel.
Hayır.
Hadi gel korkma.
Hayır. Aşağı atlar gibi görünüyorsa ben Hayır.
Tamam tut hadi beni düzgün tutarak atla gel. Ayağını bir uzat.
Hayır.
Emin misin? Alayım gözünü.
Evet. Evet bir şey diyeceğim ama aşağı atlarsam ama aşağı atlar gibi görünüyor.
Tamam alalım hadi ya.
Hayır ayağın yerde olacak zaten yere basacaksın. At bir adım.
Yere
Ayağını
Normal zemine.
basacağım ama buradan aşağı atlar gibi görünüyor.
uzat bakayım. Ayağını uzat bakalım. Uzat ayağını. Korkma. Heh bas onu yere. Gördün mü taban var yerde. At yere doğru.
Ben düşmüyor muyum?
Hayır düşmüyorsun at bir adım daha.
He. Bak düşersem ama
Yok düşmezsin. <laughs> Hadi at bir adım daha.
He.
Gördün mü yere basıyorsun zaten. Gel biraz.
O zaman tamam bu kadar yeter.
Gel gel daha geleceksin.
Allah Allah! Bak senin kafanı.
E ya atladın Ali Osman işte vallahi başardın.